Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizin için mod yüklemeyi buldum. Evet, sizin için mod yüklemeyi buldum. Ve şimdi değişik değişik yumurtalara bakacağız. Ee, yani ben normalde o kadar e, mod falan iyi bilmiyordum. Bakın şimdi bir dakika bekleyin. Ben burada beta oynuyorum. Abi dışarıdan bir motor sesi geliyor abi. Maşallah çok pis gaz veriyor. <sighs> Neyse arkadaşlar, şimdi bakın. Ee, heh, şu. Sizinle birlikte değişik yumurtaları deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada ben Spider-Man'im, eşyalarım falan da var da size gösteririm. Yani ben Green Goblin koydum. Biraz biraz da şeylerden koydum. Bakın zaten üstte yazıyor hemen. Elsando Spider-Man diye. Biraz ee, uzun sürüyor arazi oluşturması ilk başta, sonra hemen oluşturuyor. Mesela şimdi bakın hemen oluşturmaya başladı. Arkadaşlar en sonda sürpriz bir tane adamı oluşturacağız sizinle birlikte. Yani ben yumurtaları aldım. Bu arada herkes savaşıyor olabilir. Çünkü Green Goblin'le ben şey koymuştum. Spider-Man koymuştum. Savaşıyorlar arkadaşlar. Bakın bakın savaşıyorlar hala. Her yeri kırmıştı. Kırmışlar. Tamam neyse biz burayla ilgilenmiyoruz. Bu ne ya? Al şunu. Arkadaşlar etrafı ben yapmıştım. Merak etmiştim. Spider-Man'in eşyalarındanmış. Aa bak bazıları gitmiş. Neyse alırız arkadaşlar. E, o sona bıraktığım gitmiş. Neyse ben alırım onu. Arkadaşlar şimdi ilk baştan başlıyorum. Doktor Octopus mu? Of ben okuyamıyorum ki o kadar. He bu adam. Arkadaşlar bu adamla Spider-Man Andrew şimdi bu savaşacak. Oo. Arkadaşlar kim kazanır sence? Spider-Man'den biraz daha koyacağım. Arkadaşlar neyse bunlar orada savaşsın, ben size tanıtayım diyeceğim de ya çok merak ettim. Arkadaşlar zombiler de sıka saldırıyorlar. Ama hile var. Zombi de saldırıyor. Sen çık zombi. Sen çık. Zombi öldürdüm zombiyi. Arkadaşlar bu arada iki kat canım var. yirmi canım var. Hayatta kalmaya geçip göstereyim size. Biz şurada bir uyuyalım. Arkadaşlar yatak. Bakın şurada bir tane Spider-Man simgesi var. Şuradan bir yatak alacağım.
Ay, yanlışlıkla oraya da koydum. Neyse onlar savaşsın, biz bir sabah olsun bekleyelim. Tamam, yaratıcıdayım bu arada. Şimdi bir bakalım kim kazanmış. Hala savaşıyorlar. Ben de yardım edeyim. Dur lan. Şey Spider-Man'e. Arkadaşlar donuyor oyunum birazcık moddan dolayı. Ben daha çok mod çekeceğim arkadaşlar. Iron Man modu da var. Onu da çekeceğim. Neyse o abi her yere yatak koyduk yani. Neyse bunlar burada savaşsın. İki tane şunları şimdi atalım. Bak bunları yaptık. Şimdi bunları yaptık. Şimdi geliyoruz. Spider-Man Tom. Aa Tom. Tom dur sen sakin ol. Lan bir şey mi attı? <gasps> Arkadaşlar Tom şey atıyor. Ama diğerleri hiçbir şey yapmıyor. Baksanıza. Arkadaşlar. Tom abi bana da at. Bana da. Arkadaşlar ya. Tom abimize bak sen. Oha. Ne yaptı lan o? Aa, arkadaşlar öldürmüşler. Aferin Spidermanlar. Ana Spiderman Spiderman. Neyse. Arkadaşlar Tom'u gördüğünüz gibi. Neyse şimdi doktor kim bu? Doktor Strange mi lan? Aa Doktor Strange arkadaşlar. Doktor Strange geliyor. O, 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 ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar Enderman'i kopyalamışlar. Bir şey yapmamışlar yani. Dur bir dakika, önüne Spider-Man'i koysam savaşırlar mı? Ee, Doktor Strange. Neyse arkadaşlar Doktor Strange Enderman bildiğiniz. Neyse bunları da yaptık. Şimdi sırada bu kim lan? Bu kim ya? Bu kötü adam. Bir dakika, Doktor Strange yumurtasını nereye attım ben? Şuraya attım, dur. Doktor Strange koy şuraya Doktor Strange'i, o da savaşsın. Arkadaşlar ne attı öyle? Doktor Strange'e bakın. Bakın arkadaşlar şu havada uçan şeyler Doktor Strange'in. Oha arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Full bir boşaltayım. Oha! Arkadaşlar baksanıza Spider-Man oku. Ben, bu benim eşyalarımda var arkadaşlar Spider-Man'i. Bakın kötü adammış. Ben böyle biri olduğunu bilmiyordum. Bakın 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 neler neler okuyor, atıyor. Oklar atıyor arkadaşlar. Ben de yardım edeceğim. Dur kılıç alayım bir tane. Şuradan. Bakın arkadaşlar bende de var o yay. Şurada e, Tom'un attığı şeyler var. Şurada ok arkadaşlar. O şu yayın oku. Şimdi ben şuradan bir tane netherite kılıç alayım.
O, o, o Tom'a bakın arkadaşlar. Abi bu ölümsüz herhalde arkadaşlar yani. Neler neler atıyor bu. Arkadaşlar yani ben tam anlamadım bu işi. Bak bak bak, Doktor Strange neler neler atıyor. Hala ölmedi adam ya. Neyse arkadaşlar. Şu bu Vulture diye bir şey var. Onu da denemiş olduk. Burada deneyeceğim hepsini ya. Şurada Citizen YouTuber. Citizen YouTuber kim? Bu kim lan? Lan iki vuruşta öldü bu. Neyse Elektro'yu deneyelim. Oh, bu kim lan? Flash gibi mi bu? Arkadaşlar uçuyor bu. Arkadaşlar vuruyorum ki. Deniyorum yani. Gücü neymiş? Bir dakika. Bir kötü adam alalım. Arkadaşlar bir dakika. Ben ee, şey ee, o sona sakladığım şeyi alacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar birkaç iki tane almadığım varmış. Şu Sandman var arkadaşlar. Bu adam iyi mi bir bakacağız. Doktor Octopus koyacağız. Ee, evet kötüymüş. Ya senle deneyeceğim. Bütün iyileri. Sen niye kötüsün lan? İyi ol. Bir de kocaman. Zaten ellerinden belli kötü oldu. Arkadaşlar şurada da bir tane vardı sanki. Aynen buradakini de ben çıkarmıştım. <laughs> Yanlışlıkla çıkardım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi Sandman güzelmiş. Ee, şimdi Sandman denedik. Şimdi Lizard varmış. Lizard lan. Bu iyi demek ki. Bunun... Ha, bak şu Citizen, Citizen YouTuber ne ya? Aba, aa iyiymiş o. Oha kum atıyor. Arkadaşlar durun. YouTuber herhalde bunların hepsi. Bu YouTuber'lar. Ana. Arkadaşlar deney olarak koyacağım bunları ben. Kızlara niye vurmadılar? Ha vuruyorlar. Kızlar kaçmış. Neyse arkadaşlar bu Sandman neymiş öyle? Bir dakika bayağı bir koyacağım şunlardan. Sandman aferin lan. Arkadaşlar Sandman'i seven var mı? Ben çok sevdim çünkü. Yani ben çok sevdiğim. Arkadaşlar bakın şurada saklıyorum. Envanterine şimdi basarsam gözükecek ne oldu. O yüzden basmıyorum. Sona sakladım onu. Ya bunu niye sona sakladın? Ne, ne alaka diyeceksiniz ama bence çok alaka. <laughs> Neyse Lizard'ı denedik. E, Sandman'i denedik. Doktor bunu deney için yaptık. Bunu da denedik. Elektro'yu denedik. Elektro'ya bir daha bakmak istiyorum. Ne yapıyor? Aa iyiymiş Elektro. Aa arkadaşlar. Lizard da iyiymiş. Baksanıza Sandman kötü ya.
Allah Allah. Neyse. Kafam çok karıştı. Neyse arkadaşlar, hepsini denedik. Ve kaldı. Dur bir dakika, gözükmedi. Evet arkadaşlar, gözükmedi ve sona bıraktım. Venom. Ha, Venom. Arkadaşlar şu an burada Venom iyi rolde mi kötü rolde mi anlıyor bilmiyorum. O yüzden şu YouTuber'lardan koyacağım. Evet, kötü rolde oynuyor. O, o bir dakika. Neyse arkadaşlar, şey yapacağım. Ee, Spider-Man çıkartacağım. Burada ben de Spider-Man. Neyse arkadaşlar, bugünkü kayıt bu kadar. Hepinize bay bay. Bunları denedik. Yeni modlar istiyorsanız hep birlikte yaparız sizinle. Modlar, mod yüklemeyi seviyorum. Ben de o Elektro mu yaptı onu? Bir dakika, kim yaptı onu? Kim yapıyor onu? Arkadaşlar Doktor Strange yapıyor. Hayır, Elektro yapıyor. Elektro neyse arkadaşlar, hepinize bay bay. Buradaki ortalık karıştı. Ben kaçıyorum artık. Bay bay.